Merhaba arkadaşlar, ben baburoyunda. Bugün sizinle birlikte Farming Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız arkadaşlar, ufak tefek şeylerimizi almıştık, bir biçerimizi almıştık. Biçerden de biraz zararımız olmuştu, iyi çekmiyor diye. Sonra bu caseyi aldıydık. Tabii ben bu casenin bu kesme aparatını, sonra şuradaki mısır aparatını almak için bayağı bir borca girdim. Şöyle borcumu da göstereyim. Şöyle 733 bin lira şu anda borcumuz var arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar tarlalarımıza biraz bakım yapalım. Kapıyı açayım. Çimen ekeceğim arkadaşlar. Bu sezonda, bu seride de çimenimizi ekelim. Sırf şeyler için, koyunlar için bir koyun işine girmeyi düşünüyorum. Koyun işine girersek güzel bir verim elde etmeyi planlıyorum arkadaşlar. Tarlalarımızı şimdi sabanlayalım. Şöyle baktığımız zaman bizde kumaşla ilgili ne var? Kumaşla herhangi bir şeyimiz yok. Neyse, kumaşla ilgili fabrikamızı da biz kendimiz kurarız arkadaşlar. Biz en nihayeti öyle yapacağız. Direksiyon şeyini açalım. Kapatalım. Şöyle aşağıdaki tarlayla da arkadaşlar burayı birleştirmeyi düşünüyorum. Ya çekmiyor hiç. Şurayı da şuradan gidelim. Harbiden de fiyat hiç çekmiyormuş. Şu an bir kendine geldi. O da dördüncü vitese çıkıp geri düşüyor.
Tamamdır. Bakalım tarla oluşturacak mı? Ha, iyi, tamam.
Will you need a time? Giving me the signs of life. Thinking you are clear, but you gonna leave me, my dear. Will you need a time? Giving me the signs of life.
Evet arkadaşlar, tarlamızı sonunda bitirdik. Şu kadarlık bir yerimiz kaldı. Onu da tamamladıktan sonra çimen ekimine bakacağım. Çimen ekimi ne zamansa o zaman çimenimizi ekmeye başlayacağız. Burayı da tamamla. Tamamdır. Şimdi gidelim bir hem makinamızı yıkayalım hem şu aparatımızı yıkayalım.
Tamamdır. Hem makinamızı yıkadık hem pulluğumuzu yıkadık. Bunu yerine teslim edelim. Önemli olan bizim çimeni ne zaman ekeceğimiz. Buna bir bakalım. Çimen Mart ayı gibi ekiliyormuş arkadaşlar. Ne yapalım? Zamanımızı Mart'a kadar ilerletelim bir. Tamamdır. Paramız da azaldı.
Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Do you need a time? Giving me the signs of life. Thinking you are clear, but you got with me, my dear. Do you need a time? Giving me the signs of life. Of Do you need a time? Giving me the signs of life.
Evet arkadaşlar, şöyle çimen ekimimiz bitmiştir. Makinamızı falan yerine götürüp bırakalım. Şimdi aklıma yeni geldi arkadaşlar. Yani şurada hazır mesela şu haritalardan bir bakalım. Mesela hazır bir çimen alanı var. Burası da yani 4 milyon paramız yok. Paramız olsa buraya bağlardık. Hiç şey yapmazdık. Buranın yani biz şöyle toplam 6 dekar. Ha şu yok. Biz gelecek bölümde şu tarlayı bir alalım arkadaşlar. Buradaki çimi bir daha heba etmeyelim. Çim orada ekili şekilde dursun.
Makinamızı tekrar yıkayalım. Şimdi şu Ford'u satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bize biraz para lazım. Tamamdır. Makina bile parayla çalışıyor. Götürüp yerine koyalım. Biz artık Ford şeyle Massey demişim. New Holland'la şu iki tane makinayla kendimizi idare edebiliriz. Ha, su satabiliriz. Suyumuzu satarız. Su da hile gibi oluyor yani arkadaşlar. Tamamdır. Makinamızı yerleştirdik. Burada ne ekili? Ziyaret edelim. Şu anda hiçbir şey ekili değil. Şimdi hemen hortumu satalım. Şimdi bunu sattık. Hemen bunun yerine bir para çarçur etmeden bir tane çim biçme makinesi alalım. Hangisini alacağız? 4 nokta. Yani şunu alalım. Tamamdır. Tek taraflı olması bizim için biraz daha iyi. Şimdi tarlaya gidelim arkadaşlar. Biraz zamanı hızlandıralım. Tarlamızın çimeni büyüsün. Çimeni şimdiden bir tur biçelim. Çim biçmemiz ne zamandı? Diyor. Şu anda hasata hazır diyor. Bir yatalım.
Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Do you need a time? Giving me the signs of life. Thinking you are clear, but you got me, my dear.
Do you need a time? Giving me the signs of life.
Evet arkadaşlar, şurası kaldı ve tamamdır. Makinamızı şimdi katlayalım. Tamamdır. Makinamızı da yerine çekelim arkadaşlar. Güzelce çimde biçtik. Bunu nereye koyalım şimdi? Şuraya bir koyalım. Buna sonradan yerini buluruz arkadaşlar. Şimdi bir balya makinesi almayı düşünüyorum. Ama balya makinesi şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. 10 metre, şöyle 12 metrelik bir şey olsun. Yani 2 milyon 260 bin lira bir balya basma makinesi alsak bizim işimizi, işlemimizi görecek. Onu da artık gelecek bölüme alalım. Şöyle yerleştireyim. Garajımıza çekelim. Burada ağırlığımız var. Ağırlığımızı şöyle yerleştirelim. Şu kapılarımızı kapatalım.
Tamamdır. Zaten 1 milyon paramız var. Şu borçtan kurtulabilir miyiz? Ona bir bakacağım. Tamamdır. Borcu da sıfırladık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şu tarlamızı biz bir iki sefer daha büyütüp bir sefer daha hasat etmeyi düşünüyorum. Yani biraz daha çimimiz çoğalsın. Koyunlarımız için zaten yerimiz var. Gelecek bölümde koyunlarımızın şeyini hallederiz. Buraya su ihtiyacı var. Suyunu hallederim. Şuradayken videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.